Yemez.
Ne var?
Limon satıyorum.
Abi ne kadar kilosu?
Limon var.
Abi ne kadar?
Satmıyorum.
Ha bana satmıyor.
Bir daha söyle.
Limon yemez. Limon satıyorum.
Abi kaça satıyorsun?
Para?
Para ay başı. Para
Efkan kaça satıyorsun abi?
Ha, tamam. Kaça
Efkan bana satacak. Tamam.
Hayır.
Al yaşlı.
Hadi yaş.
Teşekkür ederim.
Evet.
Önce bir tane al yaşlı.
Bir tane minnoş.
Bağır bağır söyle.
Bir tane minnoş. Bir tane minnoş. Minnoş.
Limonata alabilir miyim beyefendi?
Kim bunu istiyor bu minu?
Ben istiyorum. Beyefendi limonata alabilir miyim?
Tam istiyorsan sana.
Ben istiyorum.
Anne.
Efendim.
Bunlar var. Kırmızı var.
Aa, ben bir tane kabuğundan alayım.
Bu var.
Sen ne yapıyorsun beyefendi? Ali Efkan Usta.
Teşekkür ederim.
Bunu koymuş yine.
Limonata alabilir miyim?
Ben ateş açtım.
Ya sattın hepsini.
Evet.
Parasını ne yaptınız?
Para bu.
Ha şey aldı, balık almış.
Bir tane başarım var, başarım var. Benim başarım var. Mısır var, mısır var. Bakın. Hadi sesene ben mısır almak istiyorum.
Yaz da dalma geldi.
Hadi sesene. Mısır var, mısır var.
Mısırlarım var, mısırlarım var. Kızı pumçiken de kesme.
Tamam, mısır zamanı.
Mısırlarım var.
İstiyorum.
Hadi şişe bir. Ne mısır istiyorsun? Çikolatayı mı, kremayı mı?
Kremalı.
Tamam. Krema ne?
Bana da vanilyalı.
Tamam vanilya. Hayır.
Teşekkür ediyorum.
Sana?
Bana da vanilyalı.
Tamam vanilya.
Ya da kakaolu ver. Neler var?
Bak.
Hangileri var?
Turuncu
Turuncuları var. Başka?
Bak bunun
Muzlu var mı?
mutlu. Şimdi sattım.